Evet, hepinize merhabalar, ben Bartu Karasu. Ee, şimdi bir başlıktan da anlayacağınız üzere yeni bir downhill kadrosu aldım. Ee, şimdi neden değiştirdiğimi soracaksınız. Çünkü ben Vitus'u X-Large diye aldım ama large'mış. Yani X-Large diye aldım ama kendi sitesinde bile X-Large bedeni yok ki bu bana küçük geliyordu. Bu yüzden çok dezavantajları vardı bu konularda ve e, Nukeproof almaya karar verdim. Sizinle birlikte açacağım, daha hiç açmadım. Ee, bir de şimdi gidip Nukeproof'un fiyatına bakmayın, ben indirimden aldım tabii ki, o kadar parayı vermedim. Neyle yapıştırmışlar? X large beden aldım. Şokla birlikte geldi. RockShox Super Deluxe Coil Ultimate ile geldi. Şöyle bir çıkartayım. Bu arada fren vites kabloları komple içinden geçiyor kadronun. Sele kelepçesi çıkması gerekiyordu. Belki şu kutuda vardır. Yani fotoğraflarda öyleydi. Ha, bu da sanırım vites için. Bunu sokmam ile sökmem gerekiyor. Şunu sökmek için hemen geliyorum. Evet, bu arada e, bu kadroyu tercih etme nedenlerinden biri de kadroda e, e, çok güzel detaylara değinilmiş. Yani şokun I iki I iki yüz elli milim. Yani bu demek oluyor ki ne kadar, yani bana göre ne kadar uzun olursa o kadar daha zor dip yiyor. Bu yüzden benim tercih ettiğim nedenlerden biri. İkinci neden, e, şurada zincir uzunluğu değiştirilebiliyor. Şimdi göreceksiniz. Kadronun içinde çıkacak o parça. Şunlar falan hep değişiyor. Şimdi bakalım bu kutularda neler varmış.
Evet, bu kadro çizildiği zaman boyamamız için bir boya. Yani sele kelepçemiz çıktı. Ve furç seti çıkıyor. Bir de dediğim gibi şu şeyler, hmm, şu, ha bir de bundan da bahsedeyim. E, kadronun şurası sökülüp bu parçalar farklı şekillerde takılıyor ve yani araziye girdiğinizde bunu değiştiriyorsunuz. Sonra freeride yaparken bunu değiştiriyorsunuz ve kadronun esneme şekli fark ediyor. Daha zor dip yiyor bir nevi. Bu da dediğim gibi o e, parçalardan, bunu böyle taktığınızda uzuyor. Böyle taktığınızda kısalıyor. Bunlar da koruma şeyleri diye düşünüyorum. Ve kadro korumak için stickerlar var ve akşam. Sanırım kutu boş. Evet, kutu yokmuş zaten. Çünkü daha fazla ne çıkabilirdi? E, kadromuz alüminyum. Yani karbon kadro almak istemiyorum çünkü çok dikkat etmeyen birisiyim, kadroya göçmesini istemem. Ve şimdi topladıktan sonra devam edeceğim.